Doktor?
Tek kelime etme. Adını bilmek istemiyorum.
Doktor.
Seninle ilgili hiçbir şey bilmek istemiyorum.
Dinleyin doktor. Doktor, benim Marty.
Bana hiçbir şey söyleme.
Doktor.
Sus, sus.
Ee, o...
Düşüncelerimi okuyacağım. Şimdi dinle. Buraya çok uzaklardan mı geldin sen, he?
Evet, doğru.
Lütfen sen söyleme. Aa, cumartesi akşamına bir bilet almamı istiyorsun.
Aa, hayır, hayır.
Konuşma, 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 sakın konuşmayı da sus. Ah, bağış. Benden sahil muhafazaya bağışta bulunmamı istiyorsun, öyle değil mi? Yanılmıyorum değil mi?
Doktor, ben gelecekten geliyorum. Buraya sizin yaptığınız zaman makinesiyle geldim. Ve şimdi bin dokuz yüz seksen beşe geri dönmek için yardımınıza ihtiyacım var.
Aman tanrım. Bunun anlamını biliyor musun? Yani bu lanet olası şey bir işe yaramadı ha?
Aa, bunun önemi yok doktor, yardım etmelisiniz çünkü zaman makinesini bir tek siz tanıyorsunuz.
Zaman makinesi. Ben zaman makinesi icat etmedim ki.
E, e, tamam, pekala, size ispatlayacağım. E, sürücü belgeme bakın, bin dokuz yüz seksen yediye kadar geçerli. Doğum tarihime bakın, ben daha doğmadım bile. Ve, ve, ve bir de şu resme bakın. Kardeşim, kız kardeşim ve ben. Çok şirin değil mi doktor? Bu resim bin dokuz yüz seksen dörtte çekildi.
Sıradan bir fotomontaj hilesi. Kardeşinin saçlarını kesecekler.
Doğruyu söylüyorum doktor, bana inanmalısınız.
Söyle bakalım. Gelecek çocuğu. <laughs> bin dokuz yüz seksen beşte Amerika Birleşik Devletleri Başkanı kim?
Ronald Reagan.
Ronald Reagan. Aktör mü? Heh. Peki başkan yardımcısı kim? Jerry Lewis mi? Sanırım Jane Wyman da First Lady'dir ha?
Hayır, durun bir dakika doktor.
Ve Jack Benny de hazine sekreteri olmalı.
Durun bir dakika. Doktor, beni dinlemek zorundasınız.
Ah, bu akşamlık bu kadar eşek şakası yeter, iyi geceler gelecek çocuğu.
Hayır, durun doktor, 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 şişlik. Başınızda bir şişlik var çünkü olanları biliyorum. Bana bütün hikayeyi anlatmıştınız. Tuvaletin köşesinde duvara saat asmaya çalışırken birden ayağınız kaydı ve yere düştünüz. Ondan sonra aklınıza akım kapasitörü yapma fikri geldi. Bu zaman yolculuğunu mümkün kılan tek aletti doktor. Tek alet.